İslam dini, Allah'a inanmayı ve ona kul olmayı öğütleyen bir inanç sistemidir. Temelinde barış, sevgi, adalet ve merhamet vardır. İslam, tüm insanları eşit kabul eder ve herkese saygı göstermeyi, yardımlaşmayı ve iyilik yapmayı teşvik eder. İslam'ın 5 temel ibadeti vardır. Kelime-i şehadet, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna inanmak, namaz, günde 5 vakit ibadet, oruç, Ramazan ayında oruç tutmak, zekat, maddi durumu kötü olanlara yardım etmek ve hac, Kabe'yi ziyaret etmek. İslam sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Güzel ahlak, dürüstlük, sabır, şefkat ve adalet gibi erdemler İslam'ın öğretilerinin merkezindedir. İslam, insanların hem bu dünyada hem de ahirette huzurlu ve mutlu olmalarını amaçlar.